Bir on numara iki takım arkadaşını birden rakip takımın defansının arkasına aynı anda kaçırır mı ya?
Bıraktı derine, enfes bir top. Rafa Silva. Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva bıraktı. Gol pozisyonu, şut dışarıya.
Hani biri kaçar buradan, öbürü de buradan gelir, öyle bir yok, öyle olmadı.
Bayrak da kalktı bu arada, offside.
Tek pasta ikisini birden defansın arkasına kaçırdı.
Derine enfes bir top. Rafa Silva.
Şimdi bu pozisyon devamında Rafa Silva Ture'ye çıkardı, dışarı gitti.
Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva bıraktı. Gol pozisyonu, şut dışarıya.
Fakat burada Rafa Silva offside değildi bence.
Bayrak da kalktı bu arada, offside.
Bu pas geçen hafta anlattım. Orkun paslarının yine seviye olarak üzerinde bir pastı.
İşte aradan olağanüstü bir top.
Yani öyle bir pas atıyorsunuz ki iki oyuncu birden karşı karşıya kalıyor.
Rafa Silva gole gitti. Bekledi. Derine enfes bir top. Rafa Silva. Rafa Silva gole gidiyor. Rafa Silva bıraktı.
Tek pasta iki oyuncuyu, bu şu demek değil.
Pozisyonu, şut dışarıya.
Rafa'ya atarsın da buradan gelen adam boş gelir değil.
Bayrak da kalktı bu arada, offside.
Bu topa Bilal Toure de koşsa, Rafa da koşsa ikisi de karşı karşıya.
İşte aradan olağanüstü bir top. Rafa Silva gole gitti. Bekledi. Bu pası şut üstten dışarıya gitti.
Bak bu çok acayip bir pas.